Sürsün bu dünya diyoruz. Havasız, susuz, enerjisiz kalmamak için yarınlar değil bugün için, bugünden başlamak üzere söylüyoruz. Ve aslında gündemin de şöyle bir içerisinde derlediğimizde önemli başlıklar çıkıyor karşımıza. Bunlardan biri Küresel İlkeler Sözleşmesi'ne göre iş dünyası insan haklarını desteklemeli ve saygı duymalı. Çevre de bunların başını çekiyor. Diğer yandan şehirde yaşamımız ve yaşam kalitemiz dediğimizde trafik bunu oluşturan belirleyici nedenlerden biri. Belki de ilki. İşte tüm bunları konuşacağız. Sürsün bu dünya derken sürdürülebilirliğe bir kez daha dikkat çekeceğiz. Ve bunu tabii ki sevgili Dilek Bil'le yapacağız. Kanguru sürdürülebilirlik adına. Merhaba Dilek Hanım.
Merhaba.
Bugün iki değerli konuğumuz. Önce hanımlar diyeceğim Yılmaz Bey izninizle. Arzu Tekin, Embarq Türkiye Direktörü. Hoş geldiniz Arzu Hanım. Ve diğer değerli konuğum Doktor Yılmaz Argüden, Global Compact Türkiye Başkanı. Hoş geldiniz siz de bir kez daha.
Hoş bulduk.
Evet, söylediğimiz gibi son derece önemli bir süreç. Sürdürülebilirlik dediğimizde aslında şu geçtiğimiz süreç itibariyle de karşımıza çok net çıkıyor. Daha iyi koşullara ulaşmak adına. Bunun içerisinde şehir içerisindeki yaşamımız da var. Ne kadar yaşam kalitesinin yüksek olup olmadığı da var. İnsan hakları da var. Çevreye saygı da var. Hepsi var. Bu çerçevede ne diyebiliriz sürdürülebilirlik adına Dilek Hanım?
Bugüne kadar iş dünyasını, akademisyenleri, bazı STK'ları burada ağırladık. Şimdi bugün yine iki STK ile birlikteyiz ve her ikisi de iş dünyasına direkt faydası olacak. Arzu Hanım'la başlarsak mobilite tabii çağımızın en önemli ihtiyaçlarından biri ve bunu sürdürülebilir kılmak da çok önemli. İstanbul'da da tabii biliyoruz ki hepimiz için en önemli problem. Buradan yola çıkarak sizin sürdürülebilirlik konusunda kitlesel yaşama faydasını Embark'ın Türkiye'de ne projelerle sağladınız, neler yapıyorsunuz ve sürdürülebilir ulaşım nedir? Bize kısaca ondan bahseder misiniz?
Tabii. Biz Embarq Türkiye olarak 2005 yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. 2012 yılında da Sürdürülebilir Ulaşım Derneği adıyla derneğimizi kurduk. Çok güçlü bir yönetim kurulumuz ve ekibimiz var. Biz yerel yönetimlerle birlikte çalışıyoruz. Embark ağının Türkiye ofisi olarak. Ve de her geçen gün yaşamımızı daha fazla tehdit eden kent içi ulaşım sorunlarına çözüm bulmak üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz. Yerel yönetimler, kamu kuruluşları, üniversitelerle işbirliği içerisinde sürdürülebilir ulaşım projelerini hayata geçiriyoruz.
Siz dünyada bir ağa bağlısınız değil mi? Dünya Kaynakları Enstitüsü'ne bağlısınız.
Evet, Embark 2002 yılında kurulmuş Dünya Kaynakları Enstitüsü'ne bağlı bir program, İklim ve Ulaşım Programı. 6 ülke ofisimiz var. Meksika, Çin, Brezilya, Hindistan ve Peru'da.
Hepsi de yoğun nüfuslu şehirler.
Evet, yoğun nüfuslu.
Trafiğinde yoğun oldu.
Evet, ulaşımın büyük sorun teşkil ettiği yerler daha çok Bildiğiniz üzere kentleşme giderek artıyor. Türkiye'de mesela 2000 yılında %64 iken nüfusumuzun kentte yaşayan kısmı şu an %78, %70'ler, 78'ler civarında ve geçen yıl bu birkaç gün öncesinde izlediğim bir programda duyduğum bir bilgi, 2 milyon kişi İstanbul'a yaşamaya ve çalışmaya gelmiş. Bu ciddi anlamda kentleşmeyle birlikte ekonomik refahın arttığı ülkelerde ulaşım çok ciddi bir sorun ve ulaşım planlaması çok önem arz ediyor sürdürülebilir şehirlerin oluşturulması açısından.
Evet, bu şehirdeki yaşam ve kalitesi açısından önemli. Diğer yandan baktığımızda çevre diyebiliriz. Aslında işe yerleştirmede bile karşımıza çıkan o ayrımcılığa son vermek adına diyebiliriz. Global Compact de diyebiliriz, Küresel İlkeler Sözleşmesi de diyebiliriz. İş dünyası bu noktada nasıl bir duruş sergilemeli?
Ben ilk önce müsaade ederseniz Global Compact'in dinleyicilerimiz için ne manaya geldiğini ifade etmek isterim.
Lütfen.
Global Compact bundan yaklaşık 10 sene önce eski Birleşmiş Milletler Başkanı Kofi Annan'ın bir çağrısıyla başlatılmış ve ağırlıklı olarak iş dünyası ama sadece iş dünyasına yönelik değil, dünyadaki bütün kurumların dünyanın daha sürdürülebilir bir yaşama kavuşabilmesi için sorumluluk üstlenmesini çağıran bir girişim aslında. Tamamen gönüllü bir girişim. İnsanlar, kurumlar kendilerini sadece bir konuda taahhüt altına sokuyorlar. O da her sene belli konularda ne yaptıklarını kamuoyuyla paylaşma taahhüdü. Başka bir taahhüt de yok. Çok basit gibi gözüküyor ama son derece etkili şeffaflık adına.
Şeffaflık gerektiriyor.
Ve kurumların dört temel konuda insan hakları, çalışma hakları, çevre ve yolsuzluğa bulaşmama, yolsuzluğu önleme konusunda kendilerinin öncü olmalarını içeren ve bu konuda neler yaptıklarını kamuoyuyla paylaşacak kadar da şeffaf olmaları taahhüdünü içeren bir girişim. Geçtiğimiz 10 sene içerisinde bu girişim dünyanın en yaygın sivil toplum girişimi haline geldi. 10 bin kadar kuruluş Global Compact üyesi. Türkiye'de de 250'yi aşkın kuruluş bu girişimin üyesi ve Türkiye dünyadaki büyük ağlardan bir tanesi oluyor.
Son derece önemli, 250'nin üzerinde.
250'nin üzerinde ve en büyük 20 kuruluşumuzun 12'si de Global Compact imzacısıdır.
Siz son günlerde de galiba dünyanın oluşturduğu bir danışma kuruluna seçildiniz değil mi?
Dolayısıyla evet, Türkiye'de yaptığımız birçok yenilik ve girişimcilik nedeniyle de bu konudaki özellikle Doğu Avrupa'yı temsilen 7 kişilik bir danışma kurulu kuruldu bütün dünyada.
Türkiye'yi temsilen.
Doğu Avrupa'yı temsilen de Türkiye adına ben seçildim bu danışma kuruluna.
Bir de dünyada yönetim kurulunda bir Türk temsilcimiz daha var, Sayın Güler Sabancı.
Evet, Global Compact'in bütün yönetim kurulunda da Sayın Güler Sabancı üye olarak yer alıyor.
Bu arada bir son dakika gelişmesi var. Bankacılık sektörüne dair BDDK'dan yapılıyor açıklamalar. Sektörün Nisan döneminde net karı %18,2 arttı. 9,01 milyar lira oldu şeklinde bu bilgiyi de ulaştıralım.
Evet, diyordum ki bu taahhüt çok basit bir taahhüt aslında. Hani şeffaf olarak bu konuda ne yaptığınızı anlatıyorsunuz. Bu kadar basit olmasına rağmen son derece de etkili bir taahhüt. Birkaç sebebi var bunun. Birincisi, bir kere kurum adına bir taahhütte bulunduğunuz zaman, kamuoyuna açıkladığınız zaman bunu mecburen kurumun en üstündeki insanın odaklanmasını sağlıyor. Çünkü kurumu taahhüt altına sokuyor. Bu kurumun içerisinde yapılan birçok faaliyetin stratejileriyle odaklanması, daha etkin olmasına yol açan bir yaklaşım. Birincisi bu. Bu çok fayda sağlıyor tabii ki. İkincisi, hiçbir kurum 2 sene üst üste biz aynı şeyi yaptık demek istemiyor. Dolayısıyla herhangi bir standart koyup da bunun aşın denmiş olsa aşağıya delege edilebilecek bir yaklaşım. Aslında her sene biz bunu nasıl daha iyi yaparız sorusunun sorulmasına yönlendiren bir yaklaşım haline dönüşüyor. Dolayısıyla gönüllü olmasına rağmen çok etkili bir yöntem oluyor. Üçüncüsü, daha iyisini yaparken başka herkes yayınladığı için üye olan işte 10.000 kuruluş, başkaları ne yapmış diye insanların öğrenmesini hızlandırıyor. Kıyaslama imkanı sağlıyor. Ve özellikle rekabet boyutu yüksek olan şirketlerde en iyisini biz ne yapmıyoruz sorusuna doğru yönlendirerek aslında seviyenin her geçen sene çok daha hızlı ilerlemesine yardımcı olan bir yaklaşım haline geliyor.
Bunun ölçülebilir bir metodu var mı? Yani bu raporlar, çünkü biz o sürdürülebilirlik raporlarıyla finansal raporların bir araya gelmesini konuşuyoruz burada, gerektiğini, entegre raporlamanın gerektiğini düşünüyoruz.
Şöyle, entegre raporlama, evet.
Çünkü biri çok sübjektif kalıyor, öbürü ise rakamlardan oluştuğu için birleştiremiyoruz.
Tabii ki. Şimdi Global Compact'in şöyle bir durumu var. Global Compact dünyadaki bütün kuruluşlara bu konularda elinizden gelen en iyisini yapın ve ne yaptığınızı kamuoyuyla paylaşın dediği için minimum bir standart koymuyor aslında. Herkes KOBİ kendi çapında ne yapacağına karar veriyor fakat kamuoyuna taahhütte bulunuyor. Büyük şirket ona göre yapıyor. Bu açıdan da aslında belli bir standardı illa şu şekilde olacak diye bir şey yok. Herkes ne yaptığını kamuoyuyla paylaşsın diyor. Ama iyi örnekler elbette ki çok daha iyi ölçülebilir. Hatta üçüncü partiler tarafından denetlenebilir olan örnekler oluyor. Ve bunlar kamuoyunda daha ön plana çıktıkları için de geri kalan bütün imzacıları da o yönde teşvik edici bir mekanizma oluyor. Entegre raporlama GRI, Global Reporting Initiative ile Global Compact'in de bir ortak sözleşmesi oldu bundan 2 sene önce. Dolayısıyla özellikle önde gelen kuruluşlar artık bu entegre raporlama şeklinde ilerliyorlar. Nitekim birçok halka arzda da şunu görüyoruz.
Artık bu entegre raporlamada sürdürülebilirlik konuları finansal konulardan daha büyük bir yer almaya başladık halka arz edilirken. Öylesine önemli bir konu haline geliyor. Çünkü yatırımcılar, müşteriler, tedarikçiler, herkes sizin bu konudaki performansınıza özel önem veriyor.
Evet, bizde de olur mu diye geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk aslında. Arzu Hanım'a dönecek olursak aslında başta da söylediğim gibi halka açık alanların ne kadar yaşam kalitesini beslediği, kalitesi tartışılıyor demiştik. Dünyada da Türkiye'de de. Türkiye'de şu günlerde daha fazla tartışıyoruz. Ve kentin sunduğu olanaklardan herkes faydalanabiliyor mu? Bu olanaklara herkes, her türlü sosyoekonomik koşuldaki kişi, vatandaş ulaşabiliyor mu? Bununla ilgili sizin nasıl çalışmalarınız var?
Biz de aslında tam bu noktada bu tür projeleri yürütüyoruz. Biz Sürdürülebilir Ulaşım Derneği olarak tamamen kent içi ulaşım sorunlarının çözüm bulurken kentsel tasarım da ulaşımla çok ilgili konular ve bu konuda da çalışmalarımız var. Mesela Tarihi Yarımada üzerinde Fatih Belediyesi ile birlikte bir çalışma gerçekleştirdik. Dünyanın çok önemli metropollerinde çalışan Gel Architects Kentsel Tasarım Ofisi ile birlikte Tarihi Yarımada daha yaşanabilir bir alan haline nasıl gelebilir sorusunu sorup 2010 yılında başlattığımız bir çalışmaydı bu. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Mimar Sinan Üniversitesi ile yürüttüğümüz bir çalışma aynı zamanda. Öncelikle o bölgenin durumunu analiz edip zorlukları neler, öne çıkarılması gereken fırsatları neler, bunları tespit ettikten sonra analizlerimizi yaptık ve de önerilerimizi paylaştık yerel yönetimle birlikte. Burada en öne çıkan öneriler tarihi yarımada gibi 8500 yıllık bir geçmişe sahip bölgenin trafikten olabildiğince arındırılmış olması gerekiyor ve yayalaştırma projeleri öne çıkması gerekiyor ki belediye de 90 sokakla 2011 yılında başlattı bu proje. Şu an 256 ve daha artmış da olabilir bu rakam. Yayalaştırma projeleri gerçekleştiriliyor. Burada da yayalaştırmadan algılanması gereken aslında kişilerin yürüme yollarının, yürüyerek ulaşımının daha kolay bir şekilde sağlanması ve de diğer toplu taşıma gibi ulaşım yöntemlerine erişimlerinin rahat ve konforlu bir şekilde sağlanması. Bu projeler yapılırken de o bölgede insanlar bir arada vakit geçirip aktiviteleri birlikte gerçekleştirip sizin de söylediğiniz gibi farklı sosyoekonomik seviyeden kişilerin bir araya gelerek o bölgenin fırsatlarından faydalanması ve de sunduğu imkanlardan yararlanması için bu bizim için de çok önem taşıyan bir konu ve Tarihi Yarımada üzerine yaptığımız bir raporumuzu daha çok yeni yayınladık. Bunun üzerine de bu bölgede yapılan yayalaştırma projelerinin nasıl algılandığıyla ilgili 420'ye yakın bir anket çalışması gerçekleştirdik ve bir algı araştırması yaptık. Şu an itibariyle ekonomik anlamda ne ifade ediyor bu bölgedeki çalışma? Onunla ilgili de bir ön çalışmamız oldu bu algı araştırması kapsamında. İnsanlar hakikaten %79 oranında bu tür çalışmaları destekliyorlar.
Ve de emlak rakamlarında da son birkaç yılda %14 ile %20 arasında bölgelere göre değişiyor. Artış söz konusu. Burada hep önemsenmesi gereken şey sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilirlik dediğimiz zaman sosyal katılımcılık çok önemli. Kamusal alanların ortak paylaşımı konusunda.
Siz bütün bu projeleri yaparken kendi ekibinizin dışında bir de uluslararası bir ağdan faydalanabiliyorsunuz, değil mi?
Evet.
Çok önemli bir sivil toplum kuruluşu olduğunuz için de özel sektörden destek alabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla bu Tarihi Yarımada projesinde önemli bir mimari firmayla çalıştınız.
Evet.
Onların desteğiyle bu sonuca ulaştınız. Bu destekleri siz diğer projelerde de sağlayabiliyorsunuz. Türkiye'de de özel sektörle bir iş alışverişiniz oluyor mu? Onlar size başvuruyor mu bir projeyle ya da siz onlara bir proje götürüyor musunuz? Buna açık mısınız?
Açığız aslında. Yani kentsel ulaşım sorunlarına çözüm bulmak konusunda kesinlikle sinerjinin yaratılarak birlikte çalışılması gerektiğini düşünüyoruz. Biz yerel yönetimlere teknik destek ve kapasite geliştirme konusunda destek veriyoruz. Ulusal düzeyde kent içi ulaşım sorunlarının çözülmesi için politikalara katkı sağlamaya çalışıyoruz. Sivil toplum kuruluşu olarak üniversite ve özel sektörle de işbirliğine çok açığız. Bu çalışmaları gerçekleştirirken biz uluslararası filantropi, vakıflardan fon sağlıyoruz. Dünya Kaynakları Enstitüsü'nden ve Bloomberg Philanthropies'den olduğu gibi Avrupa Birliği kaynakları ve de özel sektörün desteğiyle de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yani söylemeye çalıştığım, biz proje üretip yerel yönetimlerle çalışırken aynı zamanda özel sektörün de bu konulara nasıl inovatif çözümler bulunabileceği konusunda bizimle işbirliğine açık olması bizim
Biz burada çünkü hep şeyi konuşuyoruz. Bu bir paydaşların hep birlikte yapması gereken bu sürdürülebilirlik dünyasında tek başına kimse, ne devlet ne STK'lar ne kanun yapıcılar ne de iş dünyası tek başına bunu yapamaz.
Evet.
Dolayısıyla bütün paydaşların bir arada olması lazım, değil mi Yılmaz Bey?
Bir arada olması.
Siz de bu konuda.
Kesinlikle bizim de özellikle paydaşlardan faydalanma modellerimiz var. Birkaç tanesini kısaca paylaşabilirim. Mesela tabii destekçilerimiz bizim basın, finans gibi bütün sektörleri etkileyen kuruluşlar. Dolayısıyla mesela basında sürdürülebilirlik konusunu daha iyi algılamak için çalıştaylar düzenledik ve dünyadaki bu konudaki uzman gazetecileri getirerek sürdürülebilirlik raporu nasıl okunabilir, nasıl yorumlanabilir konusundaki bilgi düzeyimizi arttırmaya çalışıyoruz. Bankalarla ilgili mesela başka ülkelerin bankalarıyla kıyaslama çalışmaları yapmak üzere bir takım seyahatler düzenledik ki sürdürülebilirlik konuları kredi kriterleri, kredi değerlendirme kriterleri içerisinde nasıl daha iyi yer alabilir bunu görebilsinler diye.
Sektörel yayılım stratejimiz var. Burada sektör nasıl birlikte çalışabilir, ortak çözümler üretebilir ve sektörün önde gelen firmaları diğerlerine nasıl örnek olabilir konusunda destek olmaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi akademik dünya, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, hatta kamu sektöründen üyelerimiz var Global Compact'te ve bunların birlikte çalışması da sürdürülebilirlik çalışmalarını çok daha etkili kılıyor. Çünkü herkesin birbirinden öğreneceği ve herkesin daha iyi yapabileceği konular var. Aslında en önemlisi bu konuya odaklanmak ve mümkün olduğu kadar hızlı öğrenmek.
Evet ve bütün bu sinerjiyi de doğru kullanmak. Borsayla da ilgili bir sürdürülebilir borsa konusunda da bir çalışmamız var. Hatta
Elbette Rio artı 20'ye Türkiye'den bir delegasyonla gittik. Türkiye'deki 20 güzel örneği dünyayla paylaşmak adına. Rio artı 20'de Borsa İstanbul'da, o zamanki adıyla İMKB'ydi. İlk 5 borsadan bir tanesi olmak üzere Sürdürülebilir Borsalar İnisiyatifi'ne Rio'da imza attı. Dolayısıyla Türkiye bu konuda sadece takip eden değil, öncü ülkelerden bir tanesi birçok boyutuyla.
Hangi tarihte imza attığında?
Haziran'da. Evet, geçtiğimiz Haziran'da Rio artı 20 toplantısında.
Bu Haziran'da, geçtiğimiz Haziran'da.
Bunun içerisinde yanılmıyorsam Meksika, Brezilya, evet 2012 Haziran'da Nasdaq gibi önemli başka borsalar da vardı.
Yani 2012 Haziran'da.
Dolayısıyla borsamızın da bu konuda önemli oyunculardan bir tanesi olduğunu söylemem lazım. Nitekim bizim yönetim kurulumuzda da başkan yardımcılarımızdan bir tanesi borsanın başkan yardımcılarından birisidir.
Son derece önemli. Şimdi aslında hep diyoruz sürdürülebilir iş dünyası adına, STK'lar adına, biraz önce Dilek Hanım da dikkat çektiği gibi devlet adına, kamu tarafıyla, tüketicinin bunu algılaması ve satın almasıyla, her türlü fikri ve ürünü satın almasıyla bu iş modelinin devamının getirilmesi son derece önemli. Ne yapılması gerekiyor bu hususta şöyle bir toparlayacak olursak, yaşam dediğinizde siz önemli bir noktaya objektiflerinizi çeviriyorsunuz, trafik diyorsunuz. Neler yapılabilir? Hepimizin aslında ortak derdi.
Ortak sorunu. Evet, ortak sorunu.
<laughs> Derdi.
Biz Embarq Türkiye olarak motorsuz taşımacılığın özendirilmesi ve toplu taşımanın iyileştirilmesi konusunda ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Antalya, Eskişehir ve Sakarya'da bisiklet projelerini yürütürken İETT ile birlikte metrobüs hatlarının yol güvenliği analizleri ve de toplu taşımanın daha etkin olması için çalışmaları yürütüyoruz. Yapılması gereken aslında kişilerin toplu taşımanın kullanılmasına özendirmeye teşvik edecek iyileştirme projelerinin hayata geçirilmesini sağlamak ve yatırımları buna yönelik hazırlamak. Mesela bu olimpiyat sürecini ben çok önemsiyorum. Çünkü önümüzdeki 6 yıllık süreçte sadece ulaşım projeleri için 6,9 milyar Dolarlık bir yatırım söz konusu olacak ve bunun içerisinde bisiklet altyapısının oluşturulması, güvenli bisiklet yollarının oluşturulması, yaya yollarının oluşturulması ve toplu taşımadaki konforun iyileştirilmesi önem taşıyor olacak bu projelerde.
Bir de bütün yeni teknolojileri kullanma zorunluluğu olacak.
Akıllı ulaşım sistemleri, akıllı trafik yönetim sistemleri için yaklaşık 130 milyon dolarlık bir bütçe ayrılmış durumda bu hazırlıklar kapsamında. Bunlar aslında İstanbul'daki, öncelikle en büyük sorun İstanbul'da giderek obez olan bir şehir gibi algılıyoruz biz. Çünkü nüfusuyla birlikte araç sahiplik oranları artıyor. Her gün trafiğe çıkan araç sayısı 600 mesela. Ana arterlerdeki hız 16 kilometreye kadar düşmüş. İnsanlarımızda tamamen ulaşımla ilgili bakış açısının değiştirilmesi ve yerel yönetimlerimizin de daha çok toplu taşıma yatırımlarını artırması çok önem taşıyor. Ve bizim çok önemsediğimiz bir şey, Embarq Türkiye Sürdürülebilir Ulaşım Derneği olarak veriye dayalı yatırım kararlarının alınması ve sürdürülebilir ulaşım sisteminin performansının ölçülmesi için de ekonomik, çevresel ve sosyal etkilerinin çok doğru analiz edilmesi, öncesi ve sonrası çalışmalarla yapılması gerekiyor. Ki bu ülkemizdeki diğer şehirlere de bu iyi uygulamalar yayılsın. Biz bütün çalışmalarımızda hep veriye dayalı yaklaşımlarla karbon emisyonlarının düşürülmesi, çevre kalitesinin iyileştirilmesi.
Hı hı.
Çünkü sürdürülebilir ulaşım dediğiniz zaman halk sağlığının etkileri de önem taşıyor.
Kesinlikle, kesinlikle her açıdan.
Ulaşım çünkü sera gazı emisyonlarında enerji sektöründen sonra ikinci sektör çevreye zararlı gazların salınımında yaklaşık %33'lük bir orana sahip. Bu iklim değişikliğini etkiliyor. Zaman içerisinde eğer şimdiki yaklaşımla çalışmalarımıza devam edersek, yani hiçbir şey değiştirmediğimiz vakit 2060 yılında yaklaşık 7 derecelik bir ısıda artış olacağı öngörülüyor.
Doğrudan etkileneceğiz. Son bir dakikamızın içerisindeyiz Yılmaz Bey, siz de toparlayacak olursanız son derece önemli dedik. Küresel İlkeler Sözleşmesi dedik. Bunun peki takibi nasıl gerçekleştiriliyor? Gerçekleştiriliyor mu tarafınızdan?
Bir kere çok basit şunu ben kesinlikle katılıyorum. Her şeyin veriye bazlı olması en kritik unsur. Dolayısıyla ölçülmeyen performans iyileştirilmez.
Kesinlikle.
Buradaki Global Compact'in en temel ilkesi raporlamada bunları rakamsallaştırmaya yönelmek ve bunu kamuoyuyla paylaşarak da kendini bir taahhüt altına sokmasını sağlamak insanların. Bu taahhüdü herkes kendi boyutuna göre sokuyor ama herkes birbirinden öğrenebiliyor. Dolayısıyla ölçmek ve şeffaflaşmak aslında öğrenme hızını geliştiren ve herkesin her gün bir adım daha ileriye gitmesini motive eden çok önemli bir girişim. Global Compact'in bunları denetleme imkanı yok. Ama şöyle bir kategorizasyon var. Mesela en iyi kategoride raporlayanlar kendini denetletenler olarak algılanıyor. Dolayısıyla kurumların kendilerini üçüncü partiler tarafından da denetlenebilir ölçümlemelerle raporlamaları onların rapor kalitesini arttırıyor.
Ve kamuoyu baskısı, bu konuların takip edilmesi ve peer'ların, yani herkesin birbirinden öğrenmesi aslında öğrenme hızını en fazla ilerleten bir unsur.
Evet. Net bir şekilde ortaya çıkartıyor. Çok teşekkür ediyorum sevgili Dilek Bil'le birlikte bugün yine iki değerli konuğumuz vardı. Arzu Tekin, Embarq Türkiye Direktörü, bir kez daha teşekkürler ve Doktor Yılmaz Argüden, size de çok teşekkürler diyorum. Global Compact Türkiye Başkanı olarak teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Gelecek hafta yeniden sürsün bu dünya diyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Dilek Bil'le birlikte bu hafta bu kadar diyoruz. Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından haberlerle karşınızdayım.
Akgök.